Kripto A T M'den herkese merhaba. Yepyeni bir çekilebilir airdrop videosu ile beraberiz. Bitget borsası yüz B G B airdrop kampanyası düzenledi. yüz B G B değeri burada gördüğünüz gibi on dört dolara tekabül ediyor. on dört dolarlık bir airdrop var burada. Az sonra anlatacağım şartları sağladığınız sürece on dört dolarlık B G B token kazanacaksınız. Ayrıca bana gelen on dört doların yedi dolarını da sizlere iade edeceğim. Telegram kanalımızdan yazarak iletişime geçebilirsiniz. Tabi bunun için ön-, önce ödüllerinizin yatması gerekiyor. Ödülleriniz yatınca ben bu parayı size göndereceğim. Videonun detaylarına geçmeden bu videonun ödüllü bir çekiliş videosu olduğunu belirtmek istiyorum. Videomuzu beğenen ve altına yorum yapan bir kullanıcımıza tam elli T R X coin göndereceğiz, hediye edeceğiz. Onun için bu videoyu beğenip yorum yaparsanız çekilişe katılmaya hak kazanırsınız. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızda takip ederseniz sizler için iyi olur. Çünkü özellikle Telegram kanalımızda bu tür airdrop videolarıyla alakalı, daha doğrusu airdroplarla alakalı güncel bilgileri anlık olarak paylaşıyoruz. Hoş gör-, görürsünüz ki hepsi için video çekemiyoruz ama Telegram'da hepsini güncel olarak paylaşıyoruz. Şimdi bu airdrop'un detaylarına gelelim. Aşağıda vermiş olduğum kayıt linki ile sisteme girip üye olacaksınız. Bu üyeliği beş Temmuz saat on ile yedi Temmuz saat on arasında yapmanız gerekiyor. Kampanya süresi bu. Yalnız ilk gelen alır prensibiyle çalışıyor kampanya. Para bittiğinde ödül, e, airdrop'un bitiş tarihini de beklemeyecekler. Airdrop bitmiş olacak. Etkinlik bir için etkinlik süresi boyunca minimum yüz dolar değerinde herhangi bir token U S D T hariç yatıran kullanıcılar yüz B G B'ye kadar airdrop'tan yararlanabilir. İkinci şartımız ise, e, bu şartı sağladınız, arkadaşlarınızı davet ederek de ayrıca on dört dolar daha kazanabilirsiniz. Her arkadaşınızdan on dörder dolar. Arkadaşlarınızı referans linkinize kayıt ediyorsunuz.
Arkadaşınızın ödüllere hak kazanabilmesi için etkinlik süresi boyunca yüz dolar ve üzeri spot işlem yapması gerekiyor. Siz ve arkadaşınız uygun bir davet için yüz B G B alacaksınız. Kişi başı dokuz referans ile sınırlandırılmıştır. Ödüller ilk gelen alır esasına göre verilecektir. Bunun için acele edip hemen hesaplarınızı oluşturup yüz dolar, yüz iki yüz üç dolar yatırıp işlem hacminizi tamamlayın. Ee, bu kampanyada şöyle kurallarımız da var. Etkinlik tamamlandıktan sonra ödüller on dört gün içinde dağıtılacak. En önemlisi aynı I P adresiyle katılan kullanıcılar geçersiz sayılacaktır. Buna dikkat edin. Multi hesaplar açmayın. Bu kampanyanın şartları arasında e, biraz belirsizlik var. Telegram Türkiye kanalında şöyle bir şey duyurdular. Yine birinci madde aynı. Ee, sizin üyeliğiniz var. yüz dolar değerinde herhangi bir spot token e, yatırıyorsunuz. Katılmış oluyorsunuz. İkinci ise e, ikinci etkinlik ise referans etkinliği. Yani referans verip referanslarınızdan on dörder dolar da kazanmak istiyorsanız bunu uygulayacaksınız. Arkadaşlarınıza referans linkini göndereceksiniz. Ee, ben buradan şunu anlıyorum. Şöyle bir ibare var. Arkadaşınızın ödüllere hak kazanabilmesi için etkinlik süresi boyunca yüz dolar ve üzeri spot işlem tamamlaması gerekir. Siz ve arkadaşınız uygun bir davet için yüz B G B alacaksınız. Buradan şunu anlıyorum. Arkadaşınız kayıt olduğu anda size zaten yüz B G B gelecek. Ama ona gelmesi için ayrıca yüz dolarlık veya üzeri spot işlem yapması gerekiyor. İki maddeyi de uygulamak zorunlu değildir diyor. İkinci, ikisini de uygularsanız ekstra referanslarınızdan para almış olacaksınız. yedi Temmuz saat ona kadar devam edecek. K Y C zorunluluğu yok. İşlemler bittikten sonra Google Form, altta linkini vereceğim Google Form'u doldurmanız gerekmekte. Buraya U I D, U I D yani kimlik numaranızı, Bitget'teki kullanıcı kimlik numaranızı gireceksiniz. Bunu zaten söyledik. Etkinlik ikinci şartı için referansa kayıt olan kullanıcılar yüz dolar değerinde spot işlem hacmine ulaşmalıdır. Bunu da söyledik. Eski yeni tüm kullanıcılar katılabilir. Aynı I P adresi, buna çok dikkat edeceğiz. Aynı I P adresiyle katılan kullanıcılar geçersiz sayılacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra on dört gün içerisinde, kampanya bitiminde on dört gün içerisinde airdrop'umuz hesabımıza yüklenecektir. Paranızı aldınız, on dört dolarınızı, benim referans linkimle üye olursanız Telegram grubumuza geliyorsunuz ve oradan bana yazıyorsunuz. Ben size yedi dolarınızı iade ediyorum. Bu ve bunun gibi airdrop videolarını anında öğrenmek, anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı beğenip, takip edip, beğenip ve bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram kanalımızı mutlaka takip edin. Bol kazançlar.